Tayvan Reyhanlı Dünya Vatandaşları Merkezi ve Reyhanlı Belediyesi tarafından Reyhanlı ilçesinde gerçekleştirilen projeler kapsamında konser ve sinema açık hava etkinliği düzenlendi. Reyhanlı ilçesinde gerçekleştirilen açık hava etkinliğine Tayvan'ın Ankara Büyükelçisi Volkan Çik, Yang Huan ve eşi, Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hacıoğlu ve eşi, AK Parti Reyhanlı İlçe Başkanı Mehmet Yumuşak ve eşi, Reyhanlı Belediye Meclis Üyeleri, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, Suriyeli misafirler ve Reyhanlı vatandaşları katılım gösterdi. Konser ve sinema açık hava etkinliği öncesinde Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hacıoğlu yaptığı konuşmada, Reyhanlı Belediyesi'nin ortaklığıyla gerçekleşen Reyhanlı Toplum Merkezi'nin önemine değindi.
Reyhanlı Toplum Merkezi projemiz şehrimiz için büyük önem arz eden projelerden birisidir. Üzerinde de uzun zamandan beri çalıştığımız projeyi artık vatandaşlarımızla buluşturmak için az bir zaman kaldı. İnşallah çoğu hocamızdan ve ekibinden aldığımız sözle beraber önümüzdeki 3 ay içerisinde inşallah bu projenin tamamlanmış bir şekilde sizleri de burada aynı şekilde daha coşkulu bir şekilde misafir etmek istiyoruz. Türkiye ve Tayvan mesafelere bakılmaksızın ihtiyaç duyulduğunda dayanışma içinde olan gerçek dostlardır. Bildiğiniz üzere insani yardımlar konusunda Tayvan hükümeti Ankara'da yerleşik Tayvan temsilciliği ve belediyemiz koordinatörlüğünde 2016'da ilçemize Taipei'yi Dostluk Okulu'nda kazandırmıştır.
Konser ve sinema açık hava etkinliğinde bir konuşma gerçekleştiren Tayvan'ın Ankara Büyükelçisi Volkan Çik Yang Huan, bugün Tayvan merkezinde sizlerle bir araya geldiğimiz için çok mutluyuz ifadelerini kullandı.
Memleketimize İngilizce, Arapça ve kadın tekstili kursları da dahil olmak üzere birçok kursun resmi olarak açtığını, kurslarda dahil olmak üzere birçok kursun resmi olarak açtığını görmekten çok memnun olduk. Bugün öğleden sonra Tayvan Mandarin Okulumuz tarafından merkezimizde düzenlenen kültürel aktiviteye gösterilen yoğun katılım ve ilgi beni çok duygulandırdı.
Yapılan protokol konuşmalarının ardından Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hacıoğlu, Tayvan'ın Ankara Büyükelçisi Volkan Ching Yang Huang'ın ahşap üzerine yakılarak yapılmış olan resim tablosunu hediye etti. Reyhanlı'da düzenlenen etkinlikte yapılan konuşma sonrasında Çerkes Folklor ekibi gösterisi, Suriyeli yerel ve Türk sanatçılar tarafından konser verildi. Konser etkinliğinin ardından Tayvan'ı konu alan sinema gösterisi vatandaşlar tarafından ilgiyle izlendi.